bir. Buradan x iki üzeri y eksi bir olur. O zaman f ters x iki üzeri x eksi bir olur arkadaşlar. Burada kullandığımız özellik a üzeri x eşittir b ise x logaritma a tabanlı b. Buradan buraya geçiş yapabildiğimiz gibi buradan buraya da geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Bunun tersi eşittir y dedik. Artı üçü karşıya attım. iki üzeri x artı bir eşittir y artı üç. iki üzeri x artı biri iki üzeri x çarpı iki olarak yazarsam her iki tarafı ikiye böldüğüm takdirde bu gider. iki üzeri x y artı üç bölü iki. Buradan x eşittir logaritma iki tabanında y artı üç bölü iki olur. Y yerine iki yazdığımız takdirde logaritma iki tabanında x artı üç bölü iki olur arkadaşlar. Bulmamız gereken sonuç bu. Ama burada logaritmanın özelliğinden f x şu şekilde logaritma a bölü b'yi biz logaritma a eksi b logaritma b diye yazabiliriz. Top bölmeyi çıkarmaya dönüştürme özelliğinden logaritma iki tabanda x artı üç eksi logaritma iki tabanda iki, iki tabanda iki birden bir logaritma iki tabanda x artı üç eksi bir, yani doğru cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Burada f ters bir altı diyor. Bunları yer değiştirdiğiniz takdirde f altı bir olacak. X yerine altı yazdığımız takdirde logaritma iki tabanında altı artı iki bölü iki artı m eşittir bir. Buradan m'i karşıya attık diyelim. bir eksi m eşittir. Burası sekiz bölü ikiden dört. Logaritma iki tabanında dört. Şimdi logaritma iki tabanında dört eşittir x dedik. iki üzeri x eşittir dörtten x değeri iki olur. Buranın sonucu iki. bir eksi m iki ise m değeri eksi bir olur arkadaşlar. Bir fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulurken burası bx sıfırdan büyük, ax'in de sıfırdan büyük olması gerekir ve ax'in birden farklı olması gerekir. Şurası x eksi bir büyüktür sıfırdan, x büyüktür birden, yani birden sonsuza kadar olacak arkadaşlar. yedi eksi x büyüktür sıfırdan, yedi büyüktür x'ten, x eksi üç büyüktür sıfırdan, x büyüktür üçten ve x eksi üç farklı sıfır, birden, x farklıdır dörtten, yani üçten yediye kadardan dördü çıkaracağız arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı.
Alt tarafı sıfır eşlesem x değeri beş. Burada işaret tablosu yapacağız arkadaşlar. En küçük kök eksi üç. Sonra üç, sonra beş. X karenin işareti artı. Artının artıya bölümü artı. Köke geldik, işaret değiştirdik. Köke geldik, işaret değiştirdik. Köke geldik, işaret değiştirdik. Artı olmasını istiyorum. Eksi olan bölge bura. Eksi tam sayı olan, yani eksi iki ve eksi bir. iki tane. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Şimdi şu fonksiyonun tersini bulacağız. Tersini bulmak için eşittir y dedim. Artı biri karşıya attım. Y eksi bir. Logaritma yedi tabanında iki x eksi bir. Buradan iki yüz yedi üzeri y eksi bir eşittir iki x eksi bir. Eksi biri karşıya attım. yedi üzeri y eksi bir artı bir eşittir iki x'ten x buradan yedi üzeri y artı bir bölü iki. Yani tersi yedi üzeri y eksi bir artı bir bölü iki tersi şu olur arkadaşlar. F ters eşittir y dedik arkadaşlar. Buradan x artı bir eşittir iki üzeri y. X eşittir iki üzeri y eksi birden. F tersi x iki üzeri x eksi bir. X yerine on altı yazdınız. Yanlış yaptık. Burayı yanlış yaptık. X artı bir eşittir logaritma iki tabanında y. Buradan x eşittir logaritma iki tabanında y eksi bir. X yerine on altı yazarsanız f ters x logaritma iki tabanında on altı eksi bir. on altı iki üzeri dörtten dört eksi bir üç. Buradan f ters sekiz. X yerine sekiz yazarsak logaritma iki tabanında sekiz eksi bir. iki üzeri üçten üç eksi birden iki. Bu üç, bu iki. Toplamı beş olur arkadaşlar. Bura sıfırdan büyük. Burada sıfırdan büyük olacak. on bir eksi x büyüktür sıfırdan, on bir büyüktür x'ten. X eksi iki büyüktür sıfırdan, x büyüktür ikiden ve alt taraf bir olmayacak. X eksi iki bir olmayacaktan ikiyi karşıya atarsan x üç olmayacak. on bir iki aralığından üçü çıkaracağız arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkı olur.
Burayı sıfır yapan eksi beş. Burayı sıfır yapan değer yedi. İşaret tablosu yaparsam eksi beş, yedi. Artının artıya bölümü artıdan başladık. Eksi artı. Artı olacak şuralar ve buralar. Eksi sonsuz, eksi beş, yedi sonsuz aralığı. Doğru cevabımız D şıkkı. Burayı sıfırdan büyük yaptık. dokuz büyüktür x'ten. X kare eksi dört sıfırdan büyük. Bunu sıfıra eşitleyip işaret incelemesi yaparsam x'i ikiye eksi iki. Biri dokuz eksi x, diğeri x kare eksi dört. Eksi iki bunun kökü. Artı iki bunun kökü. dokuz da buranın kökü. Eksi, x'in işareti eksi. Eksiden başladık. Artı, artı, artı. X kare artı, artıdan başladık. Eksi, artı. Her ikisi artı olacak. bir.